Çocuklar merhaba tekrar. Şimdi bu, de, bu dersimizde çocuklar çıkarma işlemiyle alakalı bir konu başlığı vardı. Zannediyorum orada biraz sıkıntı yaşanmış. Onunla alakalı örnekler yapmak amacıyla bu videoyu düzenledim çocuklar. Neden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum çocuklar. Şimdi bir çıkarma işlemimizdeki terimlerimiz nelerdi? Eksilen, çıkan ve fark. Şimdi biz bazı örneklendirmelerimizde zaman zaman diyoruz ki işte eksileni artırırsak ne olur? Çıkanı azaltırsak ne olur? İkisini artırırsak ne olur? İkisini azaltırsak ne olur gibi ifadelerimiz vardı. Hatırladın mı çocuklar? Şimdi ben size demiştim ki bu örnekle alakalı bahsettiğim örnek sekiz tane örnek yapabiliriz demiş çocuklar. Şöyle mesela sadece eksileni artırabilir miyim? Evet. Sadece çıkanı artırabilir miyim? Evet. Sadece eksileni azaltabilir miyim? Evet. Sadece çıkanı azaltabilir miyim? Evet. İkisini de artırabilir miyim? Evet. İkisini de azaltabilir miyim? Evet. Eksileni artırıp çıkanı azaltabilir miyim? Evet. Eksileni azaltıp çıkanı artırabilir miyim? Evet. Kaç oldu çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane değil mi? Şimdi bu azaltma ve artırmaları bizim çıkarma işlemimizde e, nasıl bir değişime sebebiyet veriyor? Onlarla alakalı örneklerimizi yapalım çocuklar. Örnekleri çocuklar biraz daha dikkatli dinlersek zannediyorum e, anlaşılmayacak bir şey kalmayacaktır diye düşünüyorum çocuklar. Örneklere bir dikkat edelim. Sorularınız olduğu vakit bana dönüş yaparsınız. Ben tekrar konuyla alakalı açıklamalar yaparım yavrum. Şimdi birinci örneğimiz. Çocuklar ben cevaplarını yazdım. Zamanı yetmiyor çünkü. Ee, üzerinde konuşabilmek adına. Birinci örneğimiz. Bir çıkarma işleminde eksilen sayıyı on artırırsak. Bak bir önceki görselimizi hatırlayın çocuklar. Ne demiştik? Sadece eksilerini artırırsak. İşte burada sadece eksilerini artırdık. Bakın çocuklar. Ne var burada? Sadece eksilerini artırdık, onu artırdık. Şimdi ee, iki yaklaşımımız olabilir en az. Birincisi çocuklar kural. Kural şu. Bir çıkarma işleminde eksileni artırırsan fark fark ne olur çocuklar?
Azalır.
Fark artar diyeceğiz. Fark artar.
Fark artar. Onu ben çocuklar özür dilerim, ben yanlış yazmışım. Fark artar. Artı on diyelim. Artar. Fark on artar. Kural bu. Tekrar ediyorum. Bir çıkarma işleminde eksileni on artırırsak, çünkü o büyük sayı daha da büyüyecek ya çocuklar. Daha da büyüyecek ya. O yüzden e, artar. Şimdi sen diyeceksin ki e ben kural unutursam ha. O zaman çocuklar kural unutursanız o zaman şöyle yapmamızda fayda var çocuklar. Temsili iki sayı bul kafandan. Ben bu örneklerimde çocuklar hepsinde eksileni yüz, çıkanı kırk örnek olarak verdim. Sen de başka bir sayı tercih edebilirsin. Bak hepsinde yüz ve kırk. Tamam mı çocuklar? Şimdi şunu şöyle yapayım da. Şimdi burada verilen artma ve azalmaları örnek olarak seçtiğin sayılar üzerinde uygula. Yani çıkarma işleminde eksilen sayıyı on artırırsak dedik ya. Benim eksilen sayım yüzdü. on artırdım. Ne oldu çocuk yavrum? yüz on oldu. kırk. on, bunda bir değişim olmadığına göre aynen yazdım. yüz on eksi kırk yetmiş. Şimdi çocuklar bakın. Yeni fark eski farktan büyükse artmıştır. Küçükse azalmıştır diyeceğiz örneklerimiz boyunca. Tekrar ediyorum. Yaptığımız örneklendirmelerimize yavrum. Eğer yeni fark eski farktan çocuklar fazla ise, ne oldu, düzen bozuldu. Çocuklar fazla ise fark artmıştır, az ise azalmıştır diyeceğiz. Kullanacağımız ifade aynen bizim bu, bu şekilde olacak yavrum. Bu videomuz boyunca e, bütün örneklendirmelerimizde bu, bundan bahsedeceğiz. İkincisi çocuklar, e, ifademiz şu: nasıl değişir? Soru böyle gelir. Nasıl değişir? Biz bunun cevabımız artar veya azalır şeklinde olacak. İkinci örneğimizdeyiz. Bir çıkarma işleminde eksilen sayıyı on azaltırsak. Bak yukarıda artırmıştık. Burada on beş azaltırsak. Kural ne diyor? Kural diyor ki bir çıkarma işleminde eksileni azaltırsan fark azalır. Kural bu. Ama sen diyorsun ki hayır ben bunu öyle değil öbür türlü yapacağım diyorsan yüz örnek sayım yüz ve kırk demiştim. yüzden kırkı çıkardık altmış. Eksilen on beş azalt seksen beş. seksen beş eksi kırk kırk beş. Ne demiştik kuralda? Yeni fark eski farktan az ise azalır, küçükse azalır, büyükse artar demiştik. kırk beş altmıştan küçük olduğuna göre çocuklar fark, e, ne olmuş o zaman? on, on beş azalmış. Üçüncü örneğimizdeyiz.
Bir çıkarma işleminde çıkan sayıyı yirmi artırırsak, bak eksilenler örneğimiz böyleydi. Şimdi çıkandayız. Evet. Örneğim şimdi kural şu. Kural şu. Kural diyor ki bir çıkarma işleminde çıkanı artırırsan fark azalır. Kural, kural bize böyle söylüyor. Ama sen, bizim varsayımlarımız hep böyle çocuklar. Ben kuralına göre değil uygulamalı olarak yapacağım diyorsan yüz eksi kırk altmış. Çıkana yirmi ekle. yüz eksi ne oldu? altmış oldu ya yavrum şurası. yüz eksi altmış kırk. Ne oldu? Yeni fark kırk, eski fark altmış. Kural ne diyordu? Yeni fark eski farktan küçükse azalır idi. E burada da kırk altmıştan küçük olduğuna göre yirmi azalmıştır deriz. Bir diğer örnek, dördüncü örnek. Bir çıkarma işleminde çıkan sayıyı yirmi beş azaltırsak. Burada artırmıştık ya, burada azaltmışız. Evet, e, kural diyor ki, kural diyor ki çıkan sayıyı azaltırsan fark artar. Ama sen kural değil öbür türlü yapacaksın. yüz eksi kırk altmış, e, eksilen kırktan yirmi beş çıkar on beş, yüz eksi on beş seksen beş. Yeni fark eski farktan büyük olduğuna göre cevabımız yirmi beş artar. Bir çıkarma işleminde eksileni yirmi artırır, çıkanı on azaltırsak. Burada her ikisinde de bir değişim yaratıyor çocuklar. Eksileni artıracağız, çıkanı, ha, çıkarını da artıracağız, ikisini de artıracağız. Ama çocuklar burada size bir şey söyleyeyim. Burada değişim neye göre çocuklar? Değişim eksilen, eksilene gelen değişim mi fazla, çıkana gelen değişim mi fazla? Burada belirleyici olanlardan bir tanesi bu. Ee, eksilene, e, gene örneğimiz aynı yüz eksi kırk diyorduk. yirmi daha yüz yirmi, on ekledik. on ekledik elli. yüz yirmi eksi elli yetmiş. Çocuklar neydi? Yeni fark eski farktan büyük olduğuna göre fark ne olmuştur? Artmıştır. Ha burada örneğimiz şöyle olsaydı çocuklar şayet tam tersi düşün. Ee, eksilen on çıkan yirmi deseydi bu sefer on artar değil on azalır diyecektik. Tamam mı çocuklar? Ee, bunu da bu şekilde cevaplandırdık. Ee, burayla alakalı işte karşı karşıya olsak sorularınız mutlaka vardır ama e, ben öbür örneklerimize geçiyorum çocuklar. Bu arada ne kadar zamanımız kaldı?
Altı dakika.
altı dakikamız kaldı. Tamam. Tamam. O zaman çocuklar şu örneklerimize devam etmek istiyorum. Az bir örneğimiz kaldı. Onu da yapalım istiyorum. Evet. Evet.
Evet çocuklar. Üç örneğimiz daha var yavrum. Onları da yapalım. Şimdi geldik bir altıncı örneğimize. Bir çıkarma işleminde eksileni yirmi azaltıp çıkanı yirmi, ikisini de mi azaltacakmışız? Tamam. İkisini de azaltacakmışız. Bir önceki örneğimizde olduğu gibi çocuklar, eksilen veya çıkandan hangisi hangisinden fazla ise burada da değişkenlik yaratıyor yalnız. Tamam mı çocuklar? Kuralımız aynı. yüzden kırkı çıkardık altmış. Ee, eksilen otuz azalttık yetmiş. Şöyle yapayım. Ee, çıkanı yirmi azalttık yirmi. yetmiş eksi yirmi elli. Ee, yeni fark eski farktan ne demiştik? Küçükse azalır. O zaman altmış eksi elli eksi on. Yani on azalır diyoruz sevgili çocuklar. Bir diğer işlemimize bakalım. Bir çıkarma işleminde eksileni on artırır, çıkanı on azaltırsak. Ha. Çocuklar size gönderdiğim, e, yapmanızı istediğim e, çıkarma işlemi problemlerini, örnekleri var ya çocuklar. yirmi ve yirmi sekizinci örneğimiz de bununla alakalıydı yanlış hatırlamıyorsam yavrum. Bu örneği biraz daha dikkat edelim. Aslında son derece anlaşılır bir örnek. Ne diyordu? Aslında biz bunu en az iki tane yol var demiştik ya. Neydi? Bizim işte eksilenimiz var, çıkanımız var. Bunu artırır, bunu azaltırsa ne oldu? Fark büyüdü değil mi? Mantık. Mantık. Ee, veya bunu işte nedir? Ee, benim cebimde yirmi liram var, senin cebinde dört liran var. Efendim ben cebime efendim beş lira daha koyuyorum. Senin cebindeki paranın iki lirasını bana veriyorsun. Ne oldu şimdi? Senin paran azaldı, benim param arttı. E, ikimizin parasının farkı çoğalmadı mı? Çoğaldı. Yani burada pek çok mantık yürütebiliyoruz çocuklar. Burada da eğer ikisinin toplamı kadar değişir. Bak kural böyle söylüyor bize. Burada kural böyle söylüyor. Eğer eksilen az artar çıkan azalırsa yavrum, fark ikisinin toplamı kadar artar. Yok ben bunu kafam almadı, ben öbür türlü yapacağım diyorsan yüz eksi kırk altmış, eksileni on, on ekle, çıkana on beş e, çıkar. Ne oldu? yüz on ve e, kırk eksi on beş yirmi beş. yüz on eksi yirmi beş seksen beş. Yeni fark ne? seksen beş. Eski fark altmış. seksen beş eksi altmış o da eşittir yirmi beş artar diyeceğiz.
doksan beş.
Ee,
Ha doğru, seksen, tamam tamam.
son örneğimizdeyiz. Bir çıkarma işleminde eksileni beş azaltıp çıkanı on artırırsak. Bak ne oldu yavrum? Hani şu örnek gibi düşünün aynı. Bak. Çocuklar. Burada ne oldu? Çıkan eksilenden fazla. Çıkan eksilenden çocuklar fazla.
Bak. Azalttın, artırdın. Fark azaldı değil mi? Ne kadar? İkisinin toplamı kadar azalır. Ama ben e, öyle değil gene bu işi uygulamalı yapacağım diyorsan yüz eksi kırk altmış, beş çıkar doksan beş, on ekle kırk elli, doksan beş eksi elli kırk beş. Bak yeni fark eski farktan küçük. O zaman azalmıştır diyeceğiz. Ne kadar azalmıştır? altmış eksi kırk beş, o da eşittir on beş. on beş azalır diye sorumuzun cevabını bu şekilde vermiş olacağız. Çocuklar bakın sekiz tane birbirinden farklı örnek ama her ne kadar sayısal olarak sekiz örnek hani kafam karışır falan diye düşünmeyin. Ee, dediğimiz gibi en az iki yolumuz var. Sen bunu kural olarak e, hayır bilemem diyorsan bilme canım, önemli değil yani. Ama e, bizim her zaman tercih etmemiz gereken bence de bu yöntem. Niye? Çünkü işlem yaparsa kurallar bazen unutulabilir. Biz ilkokuluz çocuklar. Unutabiliriz ama eğer kalemimizi kullanarak işlemle, işlemler yaparak biz bunlara cevap ararsak ben daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Siz bu ve buna benzer örneklerde çocuklar yapmanız gereken çocuklar şu. Tamam mı çocuklar? Yapmanız gereken bu. Bu videoyu birkaç defa daha dinleyebilirsiniz. Örnekler kafanıza yattığı vakit çocuklar o problemleri yaparsınız. Bir, ikinci çocuklar bir de kendi kendinize he, bu örnekleri şimdi dinlediniz çocuklar. Kendi kendine soru uydur kafandan veya kağıdına yaz. Matematik defterine yaz ve şu yöntemle yapmaya çalış. Pekiştirme yap. Sorularınız olursa çocuklar dönüş yaparsınız. Tekrar cevaplandırırız. Ee, benim bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.